Merhaba, hoş geldiniz. Bugün annem patates tava hazırlıyor. Patates tava için patatesleri bu şekilde ince ince dilimliyor. İnce ince dilimlediği patatesleri bir kabın içine aldı. Şimdi patateslerin üzerine biraz toz biber, biraz tuz, biraz karabiber, biraz da sıvı yağ ekledi. Şimdi iyice karıştırıyor. Kuzu eti ve biraz kuyruk yağının üzerine biraz karabiber, biraz tuz, biraz da sıvı yağ ekledi. Bunları şimdi iyice karıştırıyor. Hazırladığı eti tepsiye bu şekilde yaydı. Eti tepsiye yerleştirdikten sonra şimdi de patatesleri etin üzerine yerleştiriyor. Patatesten kalan baharatlı yağı da patateslerin üzerine gezdiriyor. Şimdi patates tavayı fırına veriyor. Patates tava pişti. yüz seksen derecelik fırında bu şekilde iyice kızarıncaya kadar pişirdi. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.